Evet. Nasılız?
Süper. Siz nasılsınız Seda Hanım?
Çok iyiyim. İşte kızlarla şey konuşuyorduk. Artık final o kadar yakınlaştı ki. Büyük finalden bahsediyorum. Ee, Gong da bahçede duruyor. Ne zaman çalacağımız belli değil. Her an olabilir. Şu an bile olabilir yani. Ama o çaldıktan sonra kimse gitmeyecek ve gelmeyecek ya. İzleyicilerimizin oyları artık iki kat önem taşıyor. Evde bu işin sonuna kadar, ipi göğüslerine kadar kalacakları belirliyorsunuz efendim. Ve belirlediniz en azından iki kişiyi. Onları açıklayacağım. Haftanın birinci damat adayı. Gong çalsın çalmasın en az bir hafta daha bizimle. Evet, bu hafta sizlerin oylarıyla birinci olan adayımız Adnan. Harbi mi?
Buradan kardeşim.
Harbi mi demedin Adnan? Şaşırttın beni.
Yo, bu sefer şöyle bir durum, yani gerçekten hak eden Onur abimdi. Ee, yani en kötü sakallarının uğruna. <laughs>
<laughs> Değil mi? Damat tıraşına giderdi oylar diyorsun.
Evet, evet.
E belki haftaya da olur, ne bir ne malum.
Aynen, aynen inşallah.
Çünkü büyük sürprizi son anda patlattı ya.
Evet. Burada biraz da onun sıkıntısı var.
Ama şunu anlamadın mı? Yani bu evdeki iki günlük yokluğun bile ne kadar fark edilmiş. Bence bu bunun oyu.
Ya Allah razı olsun tabii.
Bu bunun desteği.
Ee, bu sene çok destek gördüm Seda Hanım. Ee, halktan. Çok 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 teşekkür ederim hepsine. Ee, hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Dışarı çıktığımızda bile e, hepsi e, içeri dönün diyen de oldu, dışarıda mutlu olun diyen de oldu.
Evet.
Yani çok güzel yorumlar aldık, çok güzel destek aldık. Allah razı olsun, hani izlemedik ama duyduğumuza göre ev halkı da tamamen arkamızda durup mutlu olmamız için mutlu olmamız için bu yorumları yaptı.
Aynen. Takıştığınız arkadaşlarınız bile. Kesinlikle.
Bunun adına yine böyle destek gelmesi insanı mutlu ediyor.
Çok emeğiniz var Adnan. Çok emeğiniz var ve o kadar az bir zaman kaldı ki. Bize çok güzel şeyler yaşattınız. Siz de yaşayın, bize de yaşatmaya devam edin ve hakkınızı alın istiyoruz artık.
Hayırlısı.
Pilavdan dönenin.
Kaşığı mı kırılsın? Kaşığı kırılsın.
Peki. Efendim Adnan haftanın birincisi sizlerin oylarıyla beş bin liralık çekin sahibi. Gong çalsın çalmasın en az bir hafta daha bizlerle olacak. Peki birinci gelin adayımız kim acaba?
O da bizimle en az bir hafta daha burada olacak. Aşk yaşıyorsa aşkına devam edecek veya sizler onu bu evde mutlu görmek istiyorsunuz. Birinci gelin adayı, bu haftaki birinci gelin adayımız Tuğçe efendim. Ne oluyor? Şaşırıyor musun? İlk birinciliğin değil ama yine ilk sakinliğin yani. Birinci olduğunda bir de böyle çığlık atarken görmedim.
Şaşırdım. Hayır. Çünkü çok yeni bizim ilişkimiz ve
İlişkin yokken de birinciliğin vardı.
Evet, o da doğru. Ee, çok güzel ilişkiler var içeride. Şaşırdım yeni olduğu için ama mutlu oldum. Benim için artık birincilik e, önemli değil. Şöyle önemli değil çünkü sen gönlümün birincisisin dedin. O dakikadan itibaren gerçekten önemli değil benim için ama çok mutlu oldum. Herkese teşekkür ediyorum.
Şöyle önemli, en azından bir hafta daha buradasın. En azından elenmeyeceksin. Ee, aşkında yaşama ihtimalin kuvvetleniyor böylece. Bu da bir şey. Yani halk istiyor, koruyor anlamına geliyor.
Evet. Evet.
Peki, ödül yemeği yok. Benim başka bir sürprizim var hazırsanız. Bu evde de bırakmıyorum sizi. Öyle. Hepinizi merdivenlerden dışarı yolluyorum. Sonra bir sürpriz sizi bekliyor. Sonra da yarın artık finaller çok çok önemli hale geliyor efendim. Finallerimiz e, artık kim gidecek, kim kalacak ve sona kalan insanlar artık bu evden çıkmayacak, yeni kişi girmeyecek. O yüzden çok önemli. Gününe kadar. Onlar da biraz eğlensin, hak ettiler. Bakalım sürprizimiz neymiş? Buyurun merdivenlere. Hadi görüşürüz birazdan. Adnancığım tebrikler tekrar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Ado.
Eyvallah. Cansın.
Kız.
Sana kırıyorum.
Bari yarısını ama.
Evimizin.
Tuğçe'nin Emre ile olan ilişkisi ve e, masum olması, e, ne kadar kızsak da masum bir kız ve tüm ev halkı sessiz diye güçsüzün e, üzerine gidip ezmeye çalışıyorlar. Bu son derece yalnız, yanlış. Halkımız bunu gördüğünü düşünüyorum. E, Tu- Tuğçe'yi oylarıyla koruma altına aldıklarını düşünüyorum. Halkımıza teşekkür ediyorum.
Özür dilemek bir erdemdir. Affetmek daha güzel bir erdemdir. Ee, bunun neticesinde de affetmeyen tarafın aslında e, kendisinin tavrının ne kadar yanlış olduğunu ispatlayan bir seçim oldu bu. Halkın oylamasıyla kız arkadaşım Tuğçe'm birinci oldu. Çok da yakıştı, çok da güzel durdu. Daha nice birinciliklere. Sen böyle güzel durduğun sürece bence bu halk seni daha da çok sevecek.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.